Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. Yanımda Ali var. Şimdi hemen bir rekabetçiye girelim.
Merhaba.
Evet, Ali de merhaba diyor sizlere. İlk kez kanalımda kendisi. Ve videoları çoğunlukla artık beraber çekeceğiz. Turnuvaya da girecektik de Rocket League çok saçma bir sebepten dolayı bizi turnuvaya almadı. O yüzden turnuva iptal oldu. Şimdi rekabetçi maça girdik.
Evet, katılıyor.
O yeni gelen stadyum.
Şimdi biraz taktik yapacağız.
Evet.
Taktikle oynayacağız. Göktuğ atakta, sen defansta kal.
Aa, adamlar Türk. Tamam.
Bu arada bu destek de yeni geldi bana.
Oo, ben şimdi biraz geliyorum. Oo, helal.
Evet, bir sıfır.
Tamam. Direkt bir sıfırla başladık sekiz saniyede.
Ataktayım ben. Yine topa gidiyorum. Ben yaptım.
Tamam, ben kaledeyim. Sen bir atak başlatırsan gelirim de.
Bu arada biri A F K olabilir Göktuğ.
E, bu arada iki v bir oldu. Adamın bağlantısı koptu.
Evet.
iki v bir biraz kolay olacak. Hadi be.
Ama olsun.
Hop, şöyle bir çevirme hareketleri de adam dokundu.
Zaten amacımız kazanmak.
Tamam.
Tamam, şu an dikkat edelim.
Hayır, yanlışlıkla sana vurdum.
Olsun, problem değil.
Tamam, şöyle bir çevirdim. Nitrom yok, biraz kötü oldu.
Ya müdahale yapacaktım.
Yine sana vurdum yanlışlıkla. O uçabilir miyim oradan? Hayır ya, yetişmedi.
Olsun, sıkıntı yok. Dikkat dikkat.
Hayır ya, az önce az önce izleyenler gördü, kale kalenin direğe, direğine sıkış- sıkıştım.
Ben, ben kaledeyim. Ben kaledeyim.
Tamam. Şunu engellerim ben.
Geliyorum geliyorum. Şimdi fena geliyorum.
Tamam, sen yardır, zaten bir şey yapamaz. Tamam, ben atlıyorum.
Hayır ya.
Hayır, adam havada tuttu.
Sağ hiç aklıma gelmedi. Uçmaz diye düşündüm.
Hayır ya, dokunmasaydı büyük ihtimalle gol atıyordum. Hop, şöyle bir içeri çevirelim.
İçeride ben yokum, haberin olsun. Zaten gol olur galiba.
Olsun, yine de atarız yani. Zaten adamların kalecisi yok. iki v birin avantajları.
Yani.
Ben kalede kalıyorum. Adam da oynamıyor zaten galiba.
Aynen. Adam zaten gelmedi ve büyük ihtimalle atarım.
Biraz kaldı yani.
Hayır ya direkt.
Ya hayır ya.
Hayır, boş kaleye atamadık.
Boş ver. Oradan atacağı için ben şuraya geçiyorum.
Arkadaşlar siz bunu antrenman maçı gibi bir şey düşünün. Yani şu an turnuvada değiliz.
Vuramadım.
Ben kaledeyim. Uçuyorum oradan ben.
Tamam sen kalede.
Hayır ya, yere indi zaten. Hop şöyle bir içeri çevirdim. Hayır ya, adam aldı topu. Adam zaten çok bir şey yapamıyor.
Evet.
Zaten iki v bir adam da çok bir şeyler yapamıyor. Tamam, bu maçı kazandık zaten net. Hayır ya.
Olsun, bence fark atıp yenmeye çalışalım.
Şöyle ben içeriye çevirdim de oradan çevrilecek de yanlış ayarladım.
Gol oldu.
Hayır ya.
Yani
Ben şöyle bir kaleye geçeceğim.
öyle müdahale yapacaktım ya.
Hayır. Yeni geçmiştim ya.
Olsun.
Oraya bir döndüm. Top geldi.
Şurada müdahale yapacaktım. O yüzden kendi önüme ayarladım da adam geçti önüme. Hiç fark etmedim. Yoktu ben vuruyorum. Direkt adam zaten yardırırsa yandan
Aynen. Adam zaten vurmuyor ilk toplara.
ilk topa vurmaya geldi de ben de o yüzden bilerek yandan vurdum.
Aynen. Adam, adam pozisyon zaten bazen kötü oluyor. iki v birin avantajından. Biz daha, daha erken vurabiliyoruz. Hayır ya.
Ya ama ama adam kendi kalesine çağırdı.
Aynen. Ben bir orta açamadım.
İçeri gelirse içeri
Hayır ya. Değiyordum neredeyse.
Bu kötü oldu ya.
Hayır. Bak orada ilk başta değiyordum neredeyse ama.
iki iki oldu.
Orada değseydim büyük ihtimalle adamlar sahasına devam eder top.
Evet çok. Evet. Ben geliyorum gıdım gıdım. Çünkü iki iki bir dakika kaldı.
Tamam. Aynen iki v bir ve nasıl iki iki olabiliyor? Adamı kötü dedik de biz daha hafife aldık.
Olsun. Atarız atarız atarız.
Hayır ya. Ben orada sen atacaksın diye çok fazla şey yapmadım.
Tamam, oradan döner belki. Oh, adam çok iyi bir hareket yaptı.
Ben de.
Adam mükemmel ya.
Ama bize işi, bizim işimize yarıyor.
Aynen. Bak orada duvara çarptırdı, direkt önüme geldi top.
Yani. Ben kalede kalıyorum. Ha, zaten teslim oldu.
Aynen. Tamam, bu biraz kolaydı iki v bir olduğu için.
Evet.
Adam niye üç iki miydi? Kaç kaçtı?
Aa, Göktuğ gümüşlü olmuşsun.
Ne? Aa, ben gümüş iki oldum.
Evet.
Hem de küme ikiyim.
Zaten küme ikiden başlatıyor.
Aynen.
Hadi bir tur daha yapalım. Bunu yenersek ben gümüş iki oluyorum.
Aynen. Direkt ben de küme küme üçe çıkamam da. Yani küme iki o küme ikide kalırım. Bir maç daha oynarsam küme üçe çıkarım. Sonra gümüş üç altın falan derken
Evet, kaçırıyor. Evet, girdi. Zaten adamların biri bronz iki, biri gümüş birmiş. Yani çok rahat yani yenebileceğimiz.
evet. Hep yeni gelen stadyum geliyor ya.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın bu stadyum nasıl diye.
Yok yok kalede.
Bence çok iyi.
Ya bence de güzel. Fena değil. Ama bizim uğurlu stadımız Aquadom yani.
Aynen. Aynen.
Aquadom'un hiçbir şey değişmez.
Aquadom bir de Champions Field. Hayır ya.
Evet. Hayır ya.
Şöyle bir içeriye döndürmeye çalışsam. Orada çok iyi çok iyi içeriye döndürdüm.
Gol olur.
İzleyenler anla, izleyenler gördü orayı.
Bayağı çevirdin var ya.
Aynen, ben ben orada aslında topun arkasına gidecektim.
Atakta
Ama yanlışlıkla topu durdurup değişik şeyler yaptım.
adam geldiği için şey yaptı direkt. Geriye doğru çevirdim. Zaten adam dayılık yaptı.
Hop.
Yes.
Arkadaşlar bu arada siz bilmiyorsunuz, dayılık demek kendi kalesine atmak demek.
Hayır.
Kendi kalesine atmak da şu an yani.
Yani kendi kalesine doğru.
Kö kötü bir şey yaptı yani.
Yani
Kendi takımına dezavantaj olan bir şey yaptı. O demek.
evet.
Dayılık odur. Hayır ya. Adam çok hızlı götürdü topu.
Uzun o topa da tutar büyük. Aa, tutamadım.
Aa yok. Bence bunda yeneriz ya rahat.
Bence de.
Ben bir de şu gümüş iki olunca şey sandım. Bir anda dedim niye küme ikideyim? Sonra anladım ki gümüş iki olmuşum. Ben aynen çiftli pozisyon.
Yoktu çiftli gidiyor.
Ben orada gümüş bir küme ikiyim sandım. Bir an korktum ama gümüş iki küme ikiymişim.
Evet, iki iki olsaydın sövmüştün. Ama sövmeyiz yayında da yani. Bayağı bir sinirlenmiştik.
Aynen öyle olmuş.
Bu arada dikkat edelim.
Hop ben şurada adamlar bir fake dedim.
Helal.
Adam geldim bilmiyorum da. Adam niye bizim kalede?
Vantuz gelmiş gibi oldu.
Aynen.
Vantuz bu arada gümbürtü diye bir mod var. Onda topu çekiyor. Kalenin içine geçince de vantuzu kullanmak çok iyi oluyor. O yüzden öyle dedim.
Aynen. Gümbürtüyü bilmeyenler için de Gümbürtü Rocket League'de bir mod. Böyle on saniyede bir rastgele özel güç gibi bir şey geliyor.
Aa, kurtarış.
Bu kanca olabilir, ışınlanma olabilir, topu dondurma olabilir.
Evet.
Bir ara yorumlara yazın. İsterseniz Gümbürtü'de gireriz. Gümbürtü'yü de dereceli yaptık zaten. Ranklarımız iyi.
Evet.
Hayır ya. Orada yanlış yere rövaşata attım.
Tamam. Bizde kaldı top. Çok güzel attı.
Tamam gol gol. Çok iyi attım bu arada, gördüm orada. Bu oyun bu oyuncu maçları telifli değildir değil mi?
Ben kalede kalıyorum. üç sıfır. Değildir ya.
Aynen bence de.
Zaten telifli olsaydı benim başkaydı sanki oyuncu marşım. Değiştirdi galiba oyuncu marşı.
Yok yok oydu da. Telifli olsaydı zaten otomatik sustururdu o. Onu çalmazdı.
Bence de.
Yine bir tekrar bak. Oo.
Olsun üç bir, üç bir, üç bir.
Tekrar bakarız da. Bak galiba adamın oyuncu marşı telifli, o yüzden çalmıyor.
Evet. Bence oyuncu marşı vardır çünkü.
Aynen.
Yoktu ben atağa gidiyorum. Sen kalede kal.
Tamam. Ben şu an biraz geldim.
Bu arada arkadaş C P T'ye sorup kendimizi tanıttık ChatGPT'ye. Ee, orada kendimize taktik falan alıyoruz oradan.
Aynen kendimizi tanıtıp taktik istedik. Taktiğimiz de şu arkadaşlar. Ali daha çok atak yapıyor. Ben de yani kale geliyorum. Arada bir atağa geliyorum. Yani gıdım gıdım geliyorum bazen. O şekilde.
Evet. Bu arada gol attık.
Evet. dört bir oldu ya bu.
Adam yine dayılık yaptı. Dayılığı anlatmıştık.
Video çekince bir değişik şeyler oluyor.
Evet, normalde
Normalde arkadaşlar gerçekten her maçı kaybediyoruz neredeyse.
yani her maçı kaybetmiyoruz da yani zorlanıyoruz.
Aynen.
Bazı maçlar berabere kalıyoruz, bazıları yeniyoruz.
Bak ne oluyor biliyor musunuz? Küme bir mesela şey oluyor. Kü, küme bir diyorum. Gümüş bir. Kü, küme dördür. Küme dörtten düşüyoruz. Küme üçe geliyoruz. Küme dörde geliyoruz tekrar. Sonra tekrar küme üç. Hep olduğumuz yerde dolanıyoruz yani.
Evet.
Ama video aslında bir şeyler oldu. Benim de ilk defa bu sezonlarda şey yapışım.
Bu arada ben çok güzel attım. Atağa çıkma şeyi çok güzel bir izle.
Bakayım. İyi bu arada.
Ama öyle aman aman baya baya güzel gol değildi. Normal bir gol.
Aynen. Aa, teslim oldular.
Bu ne, her takım teslim oluyor.
Aynen, korkuyorlar. Geçenki maçta iki birdi galiba. üç, üç iki de olabilir, bilmiyorum.
Aa, ben çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu biraz kısa oldu biliyorum ama daha sonradan videoları uzatacağız. Yani ilk, ilk Rocket League videomuz olduğu için ve Ali de Gümüş iki olmuş.
Evet. Bir de yani otur teslim oldu adamlar.
Arkadaşlar yorumlara tebrikler yazın. Gümüş iki olduk o kadar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.